Anam kuleye döndü be. Hayvan herif. Arkadaşlar kuleye döndü. Hayvanlara mı? Bu kıyafetle nasıl bakacağız abi? Bu seferki zorlayıcı biraz ama alacağız. Döndürme kadrosu var yani. Katana gibi vuruyor köpek ya.
Ya teşekkür ederim ya.
O tespih hatıra. Hediye mi? İyi hadi hediye olsun senin için ya. Anam gelme lan göt. Söz derken. Geldi. Vurdurma lan, vurdurma. Veren vurdurma. Öyle bir dönüyor ki köpek. Köpek öyle bir dönüyor ki yüzsüz. Vur aslanım, vur kuleye. Vur anasını satayım, vur. Vur anam avradım olsun ki vur. Bak şimdi evrimi sana öyle bir yedirteceğim ki birader. Küt. Domuzu ne yapma yapmaya varsın? Mega'ya ha? Hayır kule değil. Ananı sikeyim, karşı tarafa döndürdü köpek. Ya köpek ya. Ya köpek ya. Ta karşı tarafa döndürdü. Ya. Ben göt be. İki tarafı da almak şart oldu.
Sen gel hacı abi, gel sen. Vurdurtma lan, vurdurtma anası şu kuleyi. Anasını be. Savunma cellat. Bütün hepsini yarattım. Yardır lan aslanım benim. Vur lan anasını satayım. Köpek gibi döndürüyor kuleyi. Şerefsiz. Vay çapta. Ya, bu kadar acı. İki oyun yeter. Aslında Mega'yı salmayıp da 3 kule birden alsaydık daha iyiydi de. Olmadı.